Merhaba değerli Posta Gazetesi'nin izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar tarihiyle taşıyan Karadeniz'in incisi Samsun İlkadım'da bir lezzet durağındayız. Kuzu Evi Et Mangal'dan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın ortakları İbrahim Yılmaz ve beyefendi Yakup Aydın bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. İbrahim Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Yakup Bey siz nasılsınız?
Merhaba, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle şöyle şahıslarınızı ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtalım. Güzel sunumları, lezzetlere geçmeden önce İbrahim Yılmaz kimdir?
Evet.
Sizin sektörle bu tanışma hikayeniz nasıl gerçekleşti?
1981 Samsun doğumluyum. Çocukluğumdan beri bu işi yapıyorum. Severek yapıyorum.
Evet. Böyle kasaplıktan gelen bir şey var mı sizde?
Hepsi var.
Bir hayvancılık, kasap.
Kesiminden her şeyine kadar, işlemesine kadar hepsi var.
Evet. A'dan Z'ye. Peki eti iyi biliyorsunuz. Anladığım kadarıyla o lezzetin sunumunu da iyi yaptığınız için bu sektöre giriş yaptınız.
Evet. Evet.
Nasıl başladı o hikaye?
O hikaye beraber daha önce çalışıyorduk Yakup Bey'le.
Evet, beraberdiniz.
Evet. Sonra kendimiz bir yer açalım dedik. Ankara yolunda daha önceki yerimiz 5 yıl beraber başarıyla işlettik.
Evet.
Yani
Oturmuş bir müşteri portföyünüz oluştu anladığım kadarıyla.
evet, evet var.
Güzel bir yer yaptınız.
Güzel, evet, güzel bir yer.
Daha sonra buraya geldik değil mi? Yeni yerimiz burası.
Ondan sonra yeni yerimiz burası. Bir yıldan beri de burada hizmet veriyoruz.
Hı hı, gayet güzel. Tesis büyük anladığım kadarıyla.
Evet.
Güzel bir yeriniz var. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Bayağı da uğraşmışsınız burada.
Evet.
Güzel yerler oluşturmuşsunuz, oturma alanları.
Evet.
Peki Yakup Bey, kısaca biz sizi de tanıyalım.
Buyurun, merhaba.
Evet.
Ben 1969 Samsun doğumluyum.
Hı hı.
İşte İbrahim Bey'le beraber bir yola çıktık.
Yıllarca beraber. Evet.
Şükür olsun başarıyla da getiriyoruz.
Nasıl geçti bu süreç? Memnun musunuz? Şimdi 5 yıl başka yer, 1 yıl burada, toplam 6 yıldır berabersiniz bu sektörün içerisinde.
Tabii ki çok zorluklarla geçtiğimiz zamanlar oldu.
Evet.
Ama şu anda Allah'a şükür yani şeyimiz iyi.
Her şey iyi gidiyor. Sistemimiz oturdu anladığım kadarıyla. Peki. İbrahim Bey, tesis kaç metrekare?
600 metrekare tesisimiz var.
Evet.
2 kat.
2 kattan oluşuyor.
Üst katımız da var.
Hı hı. Kaç kişi ağırlıyorsunuz burada?
Burada 300 kişi ağırlayabiliyoruz.
Oturma kapasitemiz 300 kişi.
Evet. 300.
Ama farklı bölümler yapmışsınız. Mesela şimdi durduğumuz yer üstü açılabilir bir sistem var.
Evet. Burası bahçe konseptinde.
Bahçe bölümü. Aha.
İçerisi var, dışarısı var.
Evet.
Bir de üst katımız var.
Bir de üst kat. 4 alanda oluştu.
Oyun alanımız var yukarıda çocuklar için.
Ha, aileler de düşündük güzelce.
Evet, aileler.
Çocuklar geldiği zaman aileler yemek mi yiyelim çocuğa mı bakalım telaşına girmesinler diye bir oyun alanında yapmışsınız.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Güzel. Peki menüde neler var?
Kuzu ızgara, tandır, kuzu tandır, köfte, tavuk ızgara var.
Hı hı. Evet. Evet.
Pide çeşitlerimiz var.
Pide çeşitlerimiz var. Bir de dananın bonfilesini kullanıyoruz.
Ha, bonfile sadece ızgarada.
Sadece ızgarada. Evet.
Güzel. Peki hayvan ne kesiyoruz?
Kuzu,
Kuzu var.
dana kesiyoruz.
Dana da kesiyoruz.
Onu da köfteye kullanıyoruz.
Evet.
Kendimiz yapıyoruz her şeyimizi. Dışarıdan, evet, bizim kendi hayvanlarımız da var.
Her şeyi siz hazırlıyorsunuz. Anladım. Hı hı.
Alıyoruz, yetiştiriyoruz, besliyoruz.
Evet. Hı hı. Kesime geliyor artık.
Kıvama geldi mi de kestiriyoruz.
Evet. Hijyen kurallarında, veteriner kontrolünde kesiliyor.
Kesinlikle. Evet.
Buraya geliyor. Burada dinlenme aşamaları var mı bu iş?
Dinlenme aşaması 3 gün dinlendiriyoruz.
Evet. Sonra artık ayrılmalar başlıyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki kaç kişiyiz burada Yakup Bey? Ekip şöyle bir anlatacağım. Kaçla kaç aralığı açık burası saat olarak?
Sabah 7 ile 7.30'la gece saat 12, 11, 11, 11, ha, evet.
Mesai başlıyor sabah. Ha, geç saate kadar devam ediyor.
Evet.
Neredeyiz burası? Yol güzergahı burası ama şöyle bir anlatalım ekranları başındaki izleyicilerimize, size nasıl ulaşırlar Samsun'a geldikleri zaman?
Bize ulaşmaları basit.
Basit diyorsunuz.
Evet.
Nasıl? Mesela yol güzergahımız neresi burası?
Samsun Ankara yolu Toybelen mevki.
Burası ilk adıma bağlı.
İlk adıma bağlı.
Evet. Kavağa doğru giderken sağda, gelirken sol taraftayız. Doğru mu?
Kıyak petrolün yanı diyeceğiz.
Evet. Benzinliğin zaten hemen tesisinde iç kısmında güzel köşede bir yeriniz var.
Evet.
Büyük bir yer. Buraya gelsinler diyelim. Kaç kişilik bir ekibiniz var burada? Ustalarımız da var.
12 tane personelimiz var.
Toplam 12 kişi, evet.
12 kişi. Toplam bir personelimiz var. Peki İbrahim Bey, şimdi burada gıda işi yaptığınız için hijyen önemli.
Evet.
Sunum, güler yüz, bunlara dikkat ediyor musunuz?
Kesinlikle.
Neye önem verirsiniz hizmet verirken?
Temizliğe önem veririz. <clears throat> Zaten hayvanlarımız veteriner kontrolünde, raporları elimizde mevcut.
Evet. Hı hı.
Bir de güler yüz, hizmet kalitesi, evet, sunum da tabii ki.
Güler yüz. Sunum da önemli değil mi? Hizmet kalitesi. Önemli bir şey.
Bizim kendi sıcak ekmeğimiz var, Tophane. İşte müşterilere yemek öncesi onları ikram ediyoruz.
Ha, onun ikramlar evet neler?
Balımız var, tereyağımız var, ezmemiz var.
Bal var, tereyağı var. Evet.
Onları veriyoruz.
Önden şöyle bir ufaktan atıştırmalıklar.
Evet, atıştırıyor.
Balı da kendimiz üretiyoruz yani.
Ha, bal da size ait.
Evet.
Evet, benim abim de arıcıdır, babam da arıcıdır.
Hayır.
Evet.
Balı da kendimiz yapıyoruz.
Ne güzel, her şey doğal. Anladığım kadarıyla bölgenin ürünlerini faydalanıyorsunuz.
Aynen öyle. Kesinlikle.
O lezzet zaten oradan geliyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki sizin şimdi burada müdavim müşterileriniz var. Yurt dışından da geliyorlar.
Evet.
Hatta Almanya'da da bir yere konu olmuşsunuz. Oradan bir grup mu geliyor sürekli?
Evet, evet. Doktorlar sitesine.
Evet.
Evet, oradan da bu sene çok ziyaret edenler oldu bizi.
Hı hı.
Yemek yiyenler oldu. İnsanları memnun etmek bizim için güzel bir şey.
Bu da keyif veriyor.
Çok keyifli. Yani buradan bir müşterinin memnun olmadan ayrılması inan maddi olarak bizim için hiç önemli değil.
İmkan. Önemli değil.
Sadece memnun olup teşekkür etsin, bizim için kafi.
Memnun olsun. Size bir teşekkür etsin. Yeter diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki sektörle ilgili bir hedefiniz var mı İbrahim Bey? Böyle büyümeye yönelik, yoksa bu kaliteyi koruyalım yeter mi diyeceksiniz?
Bence öyle. Kaliteyi koruyup bu düzenimizi devam ettirelim.
Hı hı. Bu bize yeter diyorsunuz.
Yeter. Aynen öyle.
Böyle toplu yemekler, organizasyonlar oluyor mu?
Tabii kesinlikle. Üst katta Yerimiz müsait.
Yapabiliyor musunuz?
Orada yapabiliyoruz.
Evet, buradan duyurmuş olalım ki hani bu tarz bir hizmet arayan bölgede olur kurumsal yerlerimiz, toplu yemek organizasyonlarına siz açıksınız.
Evet. Evet.
Özellikle Ramazan ayında da herhalde
Evet.
Kurumsal yerlerden zaten şeyimiz var öyle grup yerler şeyler.
var. İyi bir portföyünüz var anladım.
Evet, evet.
Polis sektöründen şeyler.
Ramazan'da
Ramazan'da da değil mi? Özel programlar onlar da yapabiliyorsunuz.
yani evet. Evet, çorba ilave ediyoruz Ramazan'da menümüze.
Evet, menüye bir de çorba ekleniyor.
Aynen.
Daha güzel bir konuma geliyor.
Aynen öyle.
Peki, şimdi bu keyifli sohbetin sonunda bir teşekkür alalım. Bugüne dek sizi destekleyen, tercih eden, şöyle buradan hem yoldan geçerken size uğrayan müşterilerinize bir teşekkür, son sözleriniz İbrahim Bey.
Evet. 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 Evet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi hiç yalnız bırakmadılar. İlk başladığımız günden beri bütün
Evet. Eş, dost değil mi? Böyle herkes.
bizi yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorsunuz. Yakup Bey, bir de sizden bir teşekkür alalım, kapanışımızı yapalım.
Ben de hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet.
Onlar bizim baş tacımız, her şeyimiz.
Evet.
Biz hizmet edeceğiz. Onlar da bize karşılığını verecekler.
Evet, peki. Şimdi sonuçta bir esnaf adabıyla hareket ediyorsunuz. Yılların verdiği o tecrübeyle birlikte insanlara güzel bir sunum yapıyorsunuz.
Evet.
Ben her ikinize ve tüm çalışma ekip arkadaşlarınıza, ustalarımıza tebrik ediyorum.
Evet.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah böyle ilerleyen zamanda yeni bir röportaj, yeni bir çekimde tekrar buluşmak dileğiyle ağzınıza sağlık diyoruz ama ekranlar başındaki izleyicilerimize de buraya bir davet edelim.
İnşallah.
Samsun'a yolu düşen yerli, yabancı herkes gelsin.
Evet.
KUZU Evi Et Mangalı'na uğrasınlar.
Kuzu evinde bekleriz. Evet.
Sizinle tanışıp şöyle lezzetlerinize baksınlar diyelim. Peki, görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık herkese de. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Evet değerli Posta Gazetesi'nin izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi Karadeniz'in incisi dedik. Samsun İlkadım'dan bir lezzet durağı KUZU Evi Et Mangal'dan firmamızın ortakları beyefendi İbrahim Yılmaz ve beyefendi Yakup Aydın'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşça kalın.